Merhaba arkadaşlar. Arma üç serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır Arma videosu çekemiyordum. Farklı sebeplerden dolayı bayağı bir uzun ara verdik. E, o yüzden ara verdiğim yerden itibaren devam edeceğiz video çekmeye. Öncelikle birçok yorumlara abi server kurmayı anlat. Nasıl server kuruluyor? Port açma bilmem ne. Bunları sormuşsunuz. Şimdi server kurma olayıyla ilgili şu şekilde arkadaşlar, modemden port açmanız gerekiyor. Ve modemin modeline göre bu değişiyor. Yani benim modelimle sizin modeliniz bir olmayabiliyor. Çünkü her modem birbirinden farklı. Örnek veriyorum, ilk çektiğim üç bölümde ben T P-Link kullanıyordum. T T Net'in T P-Link modemini kullanıyordum ve portu oradan açmıştım sorunsuz bir şekilde. Ve bu portla oynayabiliyordum. O modemim yandı. Bir yıldırım atması durumunda yandı. Modem bozuldu. Ve iki bin on iki yılında dağıttıkları Huawei'nin bir modemi vardı bende duran. Yeni modem almaktansa onu kullanmaya geçtim. Onu bağladım. Mesela o modemde port açtığımda o portu göremiyor. Onda açtığım portu göremiyor. Bütün her şeyi yapmama rağmen modemin markasına göre, eskiliğine göre, ser ayarlarınıza göre, modeme göre, birçok faktöre göre portunuz görebiliyor ya da görmeyebiliyor. Sıkıntı oluşabiliyor. O yüzden port açma, server, server kurmayla ilgili detaylı bir şey gösteremiyorum. Herkesin modemi farklı olduğu için, çıkış tarihi, model yılı farklı olduğu için vesaire gösteremiyorum. Bu şu şekilde yapmanız gerekiyor. Modeminizin ayarlarına giriyorsunuz. Port yönlendirme diye zaten bir başlık oluyor orada ya da N A T yazar. Oraya gireceksiniz. yirmi üç sıfır iki portunu ayarlamanız gerekiyor. İnternette port açma videoları var. Arma üç port açma videoları yazarsanız insanların çektiği port videoları var. Bu şekilde port açmanız gerekiyor ama söylediğim gibi her modemde farklı. Modeminizde portu açsanız bile bilgisayarınızın güvenlik firewall e, duvarı kapalı olabilir. O yüzden bağlanmayabilir. Örnek veriyorum, internet I P'nizle modemdeki I P birbirini tutmuyor olabilir. Statik I P'ye ihtiyacınız olabilir. O yüzden port açılmayabilir. E, bilgisayarınıza kendiniz güvenlik ayarlarından bir port ayarlamanız gerekebilir. Birçok faktör var. Biraz karmaşık bir iş. Söylediğim gibi ben yeni şu anda bir modeme geçtim. iki bin on ikide çıkmış Huawei'nin bir model markası. Mesela onda açıyorum portu ama serverları görmüyor. Şu anda multiplayer'i oynayamıyorum mesela. Eski modemde port aç-, portu direkt görüyordu. Bunda görmüyor. Ben modemin markasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki bin on iki yılında çıkmış bir modem, kullandığım modem şu anda. O yüzden server'ı kullanmakta, server ku-, açmakta sıkıntı yaşıyorum bu modemde. Modelden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilgisayara da port ayarını yaptım. Firewall'u da kapattım. Modemde de port açtım. Her türlü yapılması gereken her şeyi yaptım. I P'lerim de birbirine uyuyor ama yine de server açamadım arkadaşlar. E, o yüzden modeminizle ilgili kendi modem mod-, modeminizin modeline uygun bir şekilde internetten port açma diye bakın. Port açarak görmesini sağlamanız gerekiyor. Bunun dışında anlatabileceğim, yapabileceğim bir şey yok server kurmayla ilgili. Şimdi oyunla ilgili birkaç değişiklik oldu. Ben oyuna ara verdiğimden beri beş tane update aldı oyun ve bazı şeyler değişti arkadaşlar. Ayarlarda vesaire. Ama şu çatışmadan Şimdi buraya bir saldırı geliyor. O çatışmayı bir halledelim. Neredeler abi? Şimdi benim bu bölgede on tane polisim var. Polisler hemen müdahale ediyor. Çatışmaya giriyorlar. Bunlar benim polisler. Karşıdan ateş geliyor. Bu taraftan bir yerden. Ama ben göremiyorum. Ormanlık alan olduğu için botlar birbirini görüyor ama ben göremiyorum. Adama çok yakınım şu anda bu arada. Gördüm. Birini indirdik abi. Öldü bu. elli dolar aldık. Bir kişi daha vardır diye düşünüyorum. Genelde iki üç kişi geliyor. Şimdi bunlar niye saldırdı? Niye böyle bir olay yaşanıyor? Bunlardan da bahsedeceğim. Hatırlarsanız üçüncü bölümde bir polis istasyonu kurmuştuk. Polis karakolu kurmayı göstermiştim size. Şimdi bununla ilgili detayları falan göstereceğim. Ben iki tane base şehri ele geçirdim. Base yaptım. Burada on tane şu anda polisim var. Warehouse kurdum buraya. Bunları bahsedeceğim detaylı bir şekilde bilmeyen arkadaşlara. Bunları e, anlayabilmeleri, öğrenebilmeleri adına. Şimdi polis istasyonunu kurduğumuzda iki tane bize bedava polis vermişti. Hatırlayın, elinde pistol olan iki tane polis vermişti. dört bin dolara warehouse kuruyorsunuz arkadaşlar. Warehouse nedir? Warehouse sizin malzemelerinizi depolayacağınız bir nokta. Warehouse kuruyorsunuz, içerisine şu şekilde bir envanter atacaksınız. Envanteri attığınız zaman polislerden, çevreden lootladığınız her şeyi bu kutunun içine koyarsanız, e, burada depolanıyor ya. Bakın bunun içine girdiğiniz zaman şöyle göstereyim. Envanter diyeyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Gördünüz mü? Hiçbir şey yokmuş gibi. Aslında bunun içi dolu. Şu anda bir sürü şey var bunun içinde. Bir şey almak istediğiniz zaman o şeyi dışarı çıkartıp buradan almanız gerekiyor. Şu an bütün itemlerim bunun içinde. Warehouse'lar şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Haritaya bastınız. Bakın ben iki şehri de aldım şu anda. Buraya da bir warehouse attım. Buraya da bir warehouse attım. Bu warehouse'ların hepsi birbirine bağlı oluyor. Nerede olursanız olun buraya attığınız bir itemi şuradan al- alabiliyorsunuz. Hepsi birbirine bağlı oluyor. Ve bu warehouse'un içine koyduğunuz tüm itemleri polis editlerinde kullanabiliyorsunuz. Polisi editlemeye geldiğiniz zaman, yani polis departmanına geldim. Y'ye bastım. Manage dedim. Şurada edit var. Edit loadout, loadout var. Edit loadout diyorum. Polis bölümü açılıyor. Bakın burada. Ben polislerimi bu şekilde giydirmişim. İşte kask giydirmişim. P doksan vermişim üzerine. Jandarma yelekleri vermişim vesaire. Şarjör falan veriyorsunuz. Pistol, cart curt. Bunların hepsini veriyorsunuz ya. Sadece sizden, ya elinizde olan her şeyi giydiriyor. Eğer hep bu giydirdiğiniz her şey elinizde varsa bolca, sizden sadece kişinin maliyetini alıyor. Yani polisin maliyeti iki yüz kırk dolar falan alıyor. Eğer elinizde yoksa artık bu malzemeler. Mesela şu kasktan beş tane var. Ama ben on tane polis basacağım. Normalde iki yüz kırka bastım ya beş tanesini.
Artık kask kalmadı. Kaskı satın alması gerekiyor. Envanteriniz kaskı tanımladığı için, yani warehouse kaskı tanımladığı için satın alabiliyorsunuz. Kaskın fiyatını polisin üzerine ekliyor. Bir anda o iki yüz kırk dolar fiyat bin dolar oluyor. Diyor ki bin dolar verirsen kaskla birlikte senin editlediğin şekilde askeri basarım diyor. bin dolar oluyor. Mesela şu anda bir polis bende bin dört yüz dolar. Çünkü üzerindeki ekipmanlar benim warehouse'umun içinde kalmamış. Bazı ekipmanlar, o yüzden bin dört yüz dolar. Normalde tamamı iki bin beş yüz dolar falan ediyor. Ama o ekipmanları bulup warehouse'a atarsam iki yüz kırka düşecek değeri. Yani elinizde bulunan bütün ekipmanları kullanıyor. Kalmadığı yerde de size parayı maliyeti arttırarak onları satın alıyor. Otomatikman bu şekilde polis editliyorsunuz. Topladığınız itemleri bu şekilde askerlerinize giydirebiliyorsunuz. Güzel yelekler falan bulursam yelekleri giydireceğim. Daha ileride asker masker alabileceğiz yanımıza. Askerler, askeri piyadeler yapacağım. O piyadelere mesela zırh mırh vesaire giydirip yanımda taşıyacağım. O tarz şeyler yapacağız. Şimdi oyun ara verdiğimiz süreçte beş tane update almış arkadaşlar. Alınan bu beş update oyunda biraz şeyleri silmiş ve değiştirmiş. Normalde ben bu iki şehri aldıydım video için. Aldıktan sonra buraları stabilize hale getirmiştim. Yani yeşil olmuştu. Buralar benim olmuştu. Şöyle göstereyim size. Map info diyorum. Tıklıyorum. Bakın popülasyon yirmi, stabilizasyon kırk üç. Burasının güvenliği bende olduğu için artık burası altmış yetmişlerde yeşil oluyor. Buraya on tane asker koyup yetmiş, burayı yeşil hale getirmiştim ama o gelen update'lerle burası tekrar kırmızı hale dönmüş. Sanki olmamış gibi. Artı ben şurayı almıştım. Burası artık yine düşmanda gözüküyor. Artı ben Warehouse'dan araç alabiliyorsunuz arkadaşlar. Araç satın alma var Warehouse'da. Göstereyim onu da. Warehouse'un yanına geldiğiniz zaman Y'ye basıyorsunuz. Şöyle dediğiniz zaman bakın burada bir sürü araç var. Bu araçları satın alabiliyorsunuz kullanabilmek adına. Şurada en aşağıda Kamaz Recovery diye bir araç var. yirmi bin dolar. Bu araç arkadaşlar yüz elli metrelik yarıçap içinde, yüz elli metrelik bir daire alan içinde bulunan bütün itemleri lootluyor otomatikman. Yani siz tek tek karakterden lootlamak yerine bu araçla gidiyorsunuz, bir loot'a basıyorsunuz, her şeyi topluyor yüz elli metre içinde. Ben bu kamyondan satın almıştım. Bir tane bu kamyonumdan vardı. Ama gelen o beş tane update bu kamyonumu da silmiş. yirmi bin dolarlık kamyon silinmiş arkadaşlar. Tekrar almam gerekecek. Kendi polis aracım vesaire duruyor ama kamyon durmuyor. Kamyon gitmiş maalesef. Bu çok üzücü oldu. Çünkü o kamyona yirmi bin dolar gerçekten kasıp aldıydım. Verdiydim. Ah, birisi var. Polisler şu an rapor veriyor. Silahlı gördü. Kamp civarlarında bir tane silahlı gördü arkadaşlar. Koordinat veriyor çünkü. Orada da kamp var. O kamplar biliyorsunuz para kazandırıyor. Gideceğiz o kampı da temizleyeceğiz. Oradaki parayı alacağız. Önce buradan stabilizasyonlarını arttıracağız arkadaşlar. Biraz zaman geçirerek. Bu iki yerin stabilizasyonunu arttırınca tavuya asker indirmesi yapıyor NATO. Burayı ele geçirmeye çalışınca. Burada biraz sıkıntı oluyor. yirmi binlik aracı alacağım. Recovery'yi. Onu da göstereceğim size. Sonra şu istasyonu almaya gideceğiz. Buradaki yeri alacağım, ele geçireceğim. Biraz hazırlanacağız. Roket atarım var bu arada. Roket atarı buldum bir askerden. Roket atarı ele geçirdim helikopter düşürmek için. Ama roket mermimiz az var. Ondan biraz elde etmemiz lazım. N P C'lerden satın almamız lazım. Çünkü tavuğu ele geçirdiğimizde NATO buraya asker indirecek. En az üç helikopter asker getiriyor. O helikopterleri düşürmemiz gerek. Ondan kaynaklı bir tane şey aldım. Roket aldım. Roket atar, e, roket atar aldım. Roket bulmamız lazım. Konuşamadım da.
Şimdi gidelim şu çadırı halledelim. Yakınlarımızda bir kamp var. Bu kamplar arkadaşlar şu an sınırlarım içinde bakın. Muekaba'nın sınırları içinde ve Muekaba'nın stabilizasyonunu düşürüyor. O yüzden bunu ortadan kaldıralım. Dışında olsa da etkilemiyor da para kazanmak için attı bu kamplar ama bunu ortadan kaldırıp temizleyelim. Hem parasını alalım hem de buranın stabilizasyonunu arttırıp yeşile geçirelim. Yeşile geçirdiğimiz zaman artık kontrol komple bize geçmiş oluyor ve vergimiz alıyoruz. Vergi daha fazla almaya başlıyoruz. Çünkü halk popülasyonu artmaya başlıyor. Oranın stabilizasyonu artıyor. Bize daha fazla vergi veriyorlar. Ne kadar çok yer ele geçirsek o kadar gelirimiz oluyor vesaire. Oyunda bir tane para bug'ı bulduk. Yani para kasmak için bir bug bulduk ama iki kişiyle yapılıyor. Şu an ben port açamadığım için, modemin portları görmediği için, oyun modemdeki portu görmediği için o bug'ı yapamıyoruz iki kişi girip. Şu an tek oynadığım için. Ama iki kişilik bir bug var, onu size göstereceğim arkadaşlar. Da anlatayım ben size. Muekaba'da şurada bakın şu evde bir tane N P C var. Bu evde ki N P C ile konuşun. İki kişi oynuyorsanız arkadaşlar oyunu. Konuştuktan sonra size bir görev verecek. Şuradaki NATO üssünü gözlem, gözlemleme görevi verecek. Bakın ben biz iki kişi oynuyorduk. Samet vardı. Samet gidiyor şuradaki çalılara yatıyor. Şurada çalılık aran var. Tam şu bölgede. Şuraya yüzüstü yatıyor dürbünle. Dürbünle şu açıdan direkt burayı görüyor. sekiz tane hedefi görmenizi istiyor sizden görev. sekiz tane hedefi görüyor ve görev tamamlanmış sayılıyor ve size iki bin beş yüz dolar mı ne veriyor görev karşılığında. Ve dürbünü hiç kapatmıyor. Yatıyor yere, dürbünü açıyor, bu şekilde bekliyor. Ben görevi görev tamamlanınca iki bin beş yüz dolar yatıyor. Ben de şurada bekliyorum N P C'de. Görevi tekrar alıyorum. Aldığım an o zaten o açıyı gördüğü için görev tekrar oluyor. Ve tekrar alıyorum. Bunu sürekli yapa yapa para kasabiliyorsunuz. İki kişi burada deli gibi para kasabilirsiniz. Haberiniz olsun, oyunda çok güzel bir bug. Tabii ara verdiğim sürece düzelttiler mi onu bilmiyorum. Ama denemenizi tavsiye ederim. Müthiş bir bug. Aynı görevi defalarca alarak aldığın gibi görev oluyor. beş yüz dolar mı ne veriyor galiba? Ya iki bin beş yüz ya beş yüz dolar. Öyle öyle kasıyorsunuz arkadaşlar. Şu an otuz bin dolarım falan var depoda kastığım. E, C T R L C yaparsanız karakteriniz yürüme moduna geçiyor. Koşmuyor. Abi bu kampta bir tane adam olacak. Bu adamı öldürdüğümüzde altı yüz dolar, sekiz yüz dolar falan para veriyor bize. Evet vurdum. yedi yüz elli dolar verdi. Kampı temizlemiş olduk. Şimdi envanterinde ne varmış? B iki bin E G L M varmış. Güzel abi. Kar maskesi var. Şöyle içindeki bandajı mandajı alalım. Haritasını alalım. Alabildiğimizi aldık. Yelekleri alabilseydim en azından polis molis editlerken onu takardık. Evet yine tekrar silahlan diyor. sıfır sekiz sekizde bir düşmandan bahsediyor. Şuralarda bir yerde arkadaşlar. Evet, akşam saatleri oyunda. Oyuna ara verince akşam saatlerinde ara vermişiz oyuna. Şu an akşam saatlerindeyiz. O yüzden gideceğiz, uyuyacağız. Sabah olacak ve işimizi sabah devam edeceğiz. Buranın stabilizasyonu bayağı bir arttı. E, beyaza geçtik artık. Anarşiden çıktı. Bizim kontrolümüze geçtik komple bölge. Zaten burada on tane asker var ama on tane askerin elinde P doksanımız çok fazla olduğu için As, e, polislerin eline şey verdim. Hep P doksan verdim. O yüzden yakın mesafede etkililer. Uzak mesafede ölüyorlar. Şehrin içine falan girerlerse tarıyorlar çok güzel ama uzak mesafede pek iş görmüyorlar arkadaşlar. P doksanları kullanmak için bunlara verdim full. Bakın bir polisimizi vurmuşlar hatta. Aga be. Bir polisimiz ölmüş abi. Üzüldüm bu arada. Şimdi sleep diyeceğim ama O'ya bastığınız zaman saat açılıyor arkadaşlar. Bakın şu an saat akşam altı buçuk. on iki saat kadar bir süre uyursak sabah altı buçuk olur ve aydınlanır hava. O yüzden uyuyalım. on iki buçuk saat kadar uyuyacağız ve günü ileri saracağız. on üç saat yeterli. Saat yedi buçuk gibi uyanacağız yani. Ve sabah olmuş olacak. Bölgelerin stabilizasyonu da arttı bayağı bir. Polis aracımızı da bulup alıp getirmemiz lazım buraya. Polis aracına yükleyeceğim çünkü lootladığım şeyleri. Abi bu arada ben parayı çekeyim. Recovery e, aracını da alayım. Take money. yirmi bin ver. Ya tırımın gitmesi çok kötü oldu update'lerden sonra. Normalde ne güzel tır almıştık abi. Recovery tırımız vardı bizim. Ve gitti yani. Yok, şu anda yok. Buranın stabilizasyonu bayağı bir artmış. Çok güzel. Yemyeşil olmuş. Şurayı arttırmamız gerekecek. Burası kıpkırmızı. Tırımızın gitmesi hala beni çok üzüyor. Yapacak bir şey yok. Tırı satın alacağız yine. Y'ye basıyoruz. Kamaz Recovery. on yedi bin. Ha, stabilizasyon arttığı için fiyat düştü arkadaşlar. Bölgenin stabilizasyonu ne kadar fazlaysa fiyatlar o kadar düşüyor. İyi. yirmi bin almaktansa on yedi bin alıyoruz şu anda. Buranın stabilizasyonu kaç ve ne kadar ilerliyor? Daha artar mı? Stabilizasyonu yüzde yetmiş. yirmi dört support puanımız var. Yani on yedi binde bence ideal fiyat, alabiliriz. Alalım, direkt kullanırız. Etraftaki şeyleri tek tek toplamaktansa araçla çat diye toplayalım. on altı bine düştü. Aldım abi. Araç nerede? Heh, şurada. Paramızı bırakalım. Ölürüz. Bir şey olur. Gitmesin para boşa. Ölünce para gidiyor biliyorsunuz. Okey. Evet, araç bu. Bu aracı nasıl kullanıyorduk? Vallahi hatırlar. Heh, şöyle loot diyorduk abi. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız bakın. Araçtan dışarı bir çıkayım. Y'ye basıyorum. Loot diyorum arkadaşlar. yüz elli metre alanın içinde her şeyi lootluyor şu anda. Yerde bulunan. Bakın aldı. Adam bile yok oldu yani. İki tane body aldı falan. İki tane cesedi lootladı yani şu anda. Evet, aracın içindeki şeyler arkadaşlar. Bakın etrafta bulduğu her şeyi lootladı. Aracın içerisinde şu anda bunlar. Bunların hepsini warehouse'a atacağız ama hangi tuşla atıyorduk ona bakmam lazım. Şunları da atacağım şimdi içine. Az önce lootladığım şeyleri de atacağım. dokuz milimetre bu mermi. dokuz milimetre bende kalsın. Şu anda arkadaşlar etraftan lootladığı her şey aracın içinde. Şimdi teröristlerden arkada ölenler vardı. Haritada zaten kuru kafalar gözüküyor ama onlar kaybolmuş uyuduğumuz için. Bu şekilde gidiyorsunuz. Araca loot'a bastınız mı lootluyor. Şimdi bunu warehouse'a atmayı deneyeceğim. Hangi tuş atıyordu onu da bakayım, göstereyim size.
Abi çekil, ezileceksin ya. Sivil öldürmek istemiyorum. Y'ye basıyorduk abi. Store all. Şimdi bakalım envantere. Heh. Araçtaki her şeyi warehouse'un içine attı arkadaşlar. Şu an aracın lootladığı her şey warehouse'un içine gitti. Ve şu anda oradan işte edit yaparken askerlerinize, polislerinize kullanabilir ya da içinden siz bir şey almak istiyorsanız warehouse'a girip kendiniz tek tek alıp kendinize atmanız gerekecek bu şekilde. Transfer legit olayı da şu şekilde. Onu da göstereyim. Transfer legal olayı da şu arkadaşlar. E, bu saatler, haritalar vesaire satılıyor ya. Bunların hepsi legal eşya. Satılabilen her eşya, dükkanlara satabildiğiniz her eşya legal eşya. Normal bir sivil araçla gelip burada biriken bütün legal eşyaları araca aktar diyebilirsiniz. Araca aktarıyor hepsini, sonra gidip çat diye satabilirsiniz toplu bir şekilde. Böyle bir kolaylık sağlıyor. Yani tek tek aktarmakla, ayırmakla uğraşmaktansa legal eşyaları aktar ya da legal eşyaları gönder gibi seçeneklerle araca ayırabilirsiniz direkt otomatikman ve o şekilde gidip çat diye araçtan da satabilirsiniz. on numara bir özellik, haberiniz olsun. Bu toplama aracı olduğu için buna aktarmıyor galiba ya da girip warehouse'un içinden yapmamız gerekiyor olabilir. Ona bir bakayım. Onu da göstereyim size. Take from warehouse'a girdiğim zaman arkadaşlar bakın. Burada içinde bulunan her şey burada. Gördünüz mü? Etraftan lootladığım her şey Take from warehouse'a tıkladığınızda burada. Ne varsa burada şu anda. İçinde buradan çıkartmak için buradan işte seçiyorsunuz. Mesela bunu seçiyorsun. Bir tanesini dışarı çıkar diyorsun. İşte iki tanesini dışarı çıkar diyorsun. Şuradan seçiyorsunuz. Envanter bölümüne geçiyor. Ee, mesela şuradan şarjör alayım bir tane. Hangi şarjörden alalım abi? O kadar çok şarjör var. altı buçuk milimetrelik bir tane şarjör ver bana. Bakın envantere girdim. Envanterde şarjör dışarı çıktı. O bağlı olan NATO şeyinde warehouse'ların birbirine bağlı olmasını içeride duruyor. Bu şekilde dışarı çıkıyor ve kendi üzerinize alıyorsunuz şarjörü arkadaşlar. Olay bu şekilde. Burada size söyleyebileceğim Open Arsenal demeyin. <laughs> Canınız yanabilir. Open Arsenal dediğiniz zaman karakteri editleme moduna geçiyor ve üzerinizdeki her şeyi warehouse'un içine atıyor. Tek tek onları bulup tekrardan üzerinize almanız gerekir. Biraz canınızı sıkabilir. Haberiniz olsun. Open Arsenal demeyin abi. Şimdi araç aracımız var artık. Lootlama olayı okey. Lootlama olayımızı çözdük. Tamam mı? Size de gösterdim. Nasıl yapabileceğinizi artık biliyorsunuz. Recovery aracıyla her şey çok rahat oluyor. Ee, burada da bir warehouse'umuz ve altı polisimiz var. Polis aracımız da burada bu arada. Polis aracını alıp buraya getirebilirim ya da burada gezebiliriz. Burası hala stabilizasyonu çok düşük. Buranın stabilizasyonu neden düşük abi? Yükseliyor mu? Yükseliyor. kırk üçe çıkmış. Biz biraz buralarda takılalım. Buralara saldırı olabilir. altı polis var. Buranın stabilizasyonu yükseldi. Buraya kolay kolay NATO gelir anca gelirse. Biz buraya gidelim. Fast travel yapıp şu bölgeye. O bölgeyi biraz savunalım. Stabilizasyon artana kadar. Şimdi burada bir warehouse'um var mı? Var. Buraya da bir warehouse atmışım. Hem polis karakolum hem warehouse'um var burada. Malzemeleri rahatlıkla alabilirim. Bir tane de kampım var. Şimdi abi ne yapıyoruz?
Çatışma bölgesine doğru gidebilirim. Biz neredeyiz bu arada? Ha. Yoksa bizim bölgede mi lan çatışma? Burada ileride bir olay var. O jandarma bizden mi, düşman mı anlayamadım abi. Düşmana benziyor. O çalıların arasına giden jandarma düşmana benziyor. Onu bir cukkalayalım. Aha. Silahlı bir adam koşuyordu sanki orada. Oğlum bu benim asker. Burada ne yapıyor lan bu? Oğlum taburda ne yapıyorsunuz siz? Psikopat lan bunlar. Devriye attıkları bölgeye bakar mısın? Aha. Çatışıyor biriyle. Abi polislerimiz birilerini gördü, onun peşinden gidiyorlar. Ve çatışıyorlar. Onlara yardım etmemiz lazım. Vurdun mu lan? Gördüm oğlum. Seni gördüm. Aga. Çok uzak. Bir tane vurdum ama indirdik. Kamyonu siper almam lazım. Karşı bölgedeler. Bir random mermiyi öleceğiz. Şu bölgede bir tane polis var ama nerede? Vuruldu mu lan?
Vurulmuş galiba, düştü ya da yaralıydı. Benim yaraladığım polis olabilir bu. Direkt bakayım da öldün mü lan? Ölmüş abi, lootlayabiliyoruz. Hala çatışma sesleri var bu arada. Aa bak burada. Buradalar abi. Solumuzdalar. Kardeşim be. Kahramanca çatışarak öldü. Abi drone var bir tane de nerede ya? Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölüm biraz daha aksiyonlu geçecek. Bu bölümde biraz bilgi verme amacıyla geçti. E, çünkü sorduğunuz sorular vesaire vardı. Diğer bölümde şu Balavu'ya falan gideriz. Şu bölgeleri bir alırız. Balavu'nun stabilizasyonunu bozarız. Hatta bu bölgenin stabilizasyonunu biraz arttırırız. on tane lekayı bir yüzde yüz yaparız. Burayı da bir kendi elimize geçirelim. Sonra bir Balavu taraflarına gideriz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.